Arkadan vermeyenler versin. Al şunu boz. Sen verme kızım ben veririm. Benimki zaten bozuk. Aman nasıl olsa bozduracağım. Bırak bozsun. Oo muhabbete bak. İyice bel altına indi. Kardeşim siz vermediniz. Verecekseniz veriniz. Az önce eline verdik ya. Kimin eline verdin sen lan lavuk? Parayı babacım parayı. Eksik verdiniz koçum eksik. Aman be çok uzatmayın Ben belirim öpücüğünün yerine Yok anam yok sen verme Memleket ablanısını satayım Kehaneye dönmüş veren verene ya Ne diyorsun lan sen dallama Sen kime dallama dedin lan angus Allah Piston düştü ya la Kaç kaç kaç, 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 kaç!